İyi anlatamamışım. Şimdi sevgili AKP'li, sana 10 maaş verip kafalıyor ya. Sonra ülkeni özelleştirince ve dolar 100 liraya çıkıvurunca, ülken istila edince sana çarpı 100 maaş verseler yetmeyecek. Anladın mı? Doları 1000 lira olduğunu düşünsene. Abi bitersin arkadaşım. Çünkü adam özelleştirme adı altında ülkeni satıyor. Bu da doların fırlamasına neden oluyor. Dolar fırlayınca da olan bize oluyor. Anladın mı? O yüzden AKP terk et lanetli. Özelleştirmeci, o küresel sermayecileri, adamları falan desteklemeyin, tamam mı? Tamam. Bu kadar bitti. Ha, fazla uzun olmasın zaten yemek yiyordum birden ilhamı kaybetmeyeyim diye. İyi anlatamamıştım da bir özetleyeyim dedim. Tamam, bu kadar galiba, bir dakika. Yani ülken satıldıktan sonra sana çarpı 10 değil 100 maaş verirse üstünden kalkamayabilirsin. Üstesinden gelemeyebilirsin ona göre yani. Onun için hemen Atatürkçü'ye, CHP'ye sarıl, sosyaliste sarıl. Açlık oyunları içinde gerekenleri anlattım. Önlem alın. Lanet deyin. Amerika zaten helak olacak. Avrupa'da Rusya bitirecek herhalde, öyle görünüyor. Bir haftaya başlayacakmış ya Dünya Savaşı. Evet, bu kadar arkadaşlar. Mekteniz burada benim. Hoşçakalın. <laughs>